Yengenin evine geldim. Yenge inecek diye bekliyorum. Yenge dedi hadi İsmet iniyoruz. Yok yenge ben koğuşa geçeyim dedim. Hayır burada kalıyorsun dedi. Yok yenge ortam gerildi zaten ben gideyim dedim. Gidersen eşim de gelir koğuşa. Gel bu akşam burada kal. Tatsızlık çıkmasın dedi. Yok yenge ben başımın çaresine bakarım dedim. Kontaktan arabanın anahtarını çıkardım. Uzattım yengeye ben gidiyorum dedim. Saçmalama madem gidiyorsun al arabayı git. Sabah dokuz gibi burada ol dedi. Peki yenge dedim. Yenge indi, girdi eve, çalıştırdım arabayı gittim koğuşa. Saate baktım üçe geliyor. Girdim bir duş aldım, geçtim yatağa yorgunluktan uyumuşum. Uykum hassastır pampalar. Bir ara başımda birinin dikildiğini hissettim. Açtım gözleri patron bana bakıyor. Toparlandım hemen. Ne oldu patron dedim. Kalk gidiyoruz dedi. Nereye gidiyoruz dedim. Benim eve dedi. Tatsızlık çıkmasın diye bir şey demedim. Kalktım giyindim. Patron kendi arabasına bindi. Ben yengenin arabasına, patronun evine vardık. Arabaları park ettik. Patron dayandı kapıya, anahtarı deliğe sokamıyor. Patron dedim açayım mı? Ben kendi işimi kendim halledemez miyim İsmet dedi. Abi öyle demek istemedim dedim. Uğraştı uğraştı açamayınca tekmelemeye başladı kapıyı. O esnada yengenin arabanın anahtarlığında evin anahtarının olduğunu fark ettim. Patron tekmelerken açtım kapıyı. Patron kapının açılmasıyla içeri yuvarlandı. Yenge iç merdiveni köşesinde geceliğiyle belirdi. Patron yengeyi fark etmedi. Yerden bana doğru bir bakış attı. İsmet dedi. Yenge koştu geldi. Patrona doğru bir eğildi ve gözüme bakarak eşimle ben ilgilenirim. Sen çık üçüncü kat misafir yatak odasına keyfine bak dedi. Ben silkelenip kendime geldikten sonra tuttum merdivenin yolunu. Bir, iki, üç katları çıktım. Üçüncü kat çatı katı beyler. Üç tane kapı var. Muhtemelen ikisi kızların odası. Bir de misafir odası diye tahmin ediyorum. Koridorun sol tarafındaki iki kapıdan birini açtım. Patronun büyük kızı sere serpe yatmış. Hemen kapattım kapıyı, sonraki kapıya yöneldim. Kapıyı açtığımda küçük kızın askılı bir body ve altında mavi dantelli iç çamaşırıyla uyuduğunu gördüm. Girdim içeri, kapattım kapıyı. Ulan ya uyanırsa falan diye düşünüyorum. Alt katta patron bağırmaya başlayınca kız bir kıpırdanmaya başladı. Sonra yenge gerekeni yaptı ve birden kesildi. Baktım kız uyanacak, gittim yanına ufaklık uyan bakalım dedim. Küçük kız açtı gözlerini. Sen burada ne arıyorsun lan, yaprağın bakışı var gözlerinde. Konuşmasına fırsat vermeden kötü bir gece yaşanıyor. Annenle babam biraz tartıştı ama merak edilecek bir şey yok dedim. Misafir odası karşıdaki oda mı diye sordum. Gözleriyle onayladı. Teşekkür ederim dedim ve kalktım kapıdan çıkarken kısık bir sesle İsmet dedi. Döndüm, efendim küçük hanım dedim. Gelsene benimle uyu burada dedi. Yok dedim olmaz, annem birazdan damlar buraya. Neyse geçiştirdim, çıktım odadan. Her neyse geçtim karşı odaya, dıbına koyayım böyle bir olay yok. Yıllarca anamın babamın bana sağladığı koşullarda böyle bir odam olmadı. Adam misafir yatak odası diye bir oda hazırlamış, akıllara zarar. Mini barından klimasına yok yok yani. Geçtim mini barın başına, sıfır beş C L'lik Jack, Cihavas, Absolut ne varsa yuvarladım tek nefeste. Saat beşe geliyor. Vurdum kafayı yattım. Şaftım gibildiği için öyle uyumuşum ki zütümü gipse sabaha kadar haberim olmayacak. Sabah odada bir hareket seziyorum ama gözümü açamıyorum pampalar. Açmak da istemiyorum. Dıbına koyayım sabaha kadar bunlarla uğraştım. Giberim gezmesini tozmasını yat uyu akşama kadar nasıl olsa anan gibilecek yarın gene diyorum. Şap diye dudaklara bir şey yapıştı. Gözümü bir açtım, patronun küçük kızı karşımda. Saate baktım dokuza çeyrek var. Kızı iterek yataktan zıpladım. Dedim deli misin, ne yapıyorsun? Ufaklık dedi. Bizim restoranta ilk geldiğin günden beri sana kafayı taktım. Kızım manyak mısın? Annen saat dokuzda evden çıkacağız dedi. Şimdi gelir kaybol şuradan dedim. Annem bilmiyor mu sanıyorsun dedi. Bak beni delirtme, çık şu odadan git üzerine bir şeyler giy dedim. Pampalar diyeceksiniz ki godoş musun ver yargayı. Dıbına koyayım alt katta kızın anası babası karşı odada ablası. Dört koldan yandan altındayım. En küçük kritik bir hareket benim yanının kökten kopmasına sebep olabilir. Bu gürültü ne ya diye kapı ağır ağır açıldı. İçeri patronun büyük kızı girdi. Daha gözünün çapağını silmemiş gibi. Gelmiş mızmızlanarak tabloyu bir gördü, gözler boyoz gibi açıldı. Tiki bir konuşma şekliyle ne oluyor be burada gibisinden garip bir ses çıkardı. Dedim asıl size ne oluyor? Bir rahat vermediniz. Çıkın dışarı dedim. Tepkiyi sert koyunca bunlar döndü çıktı. Karşıdaki odalardan birine girdiler. Ufak çaplı tartışmaları kulaklarımı tırmalarken altıma yapacağım. Evde tuvalet nerede onu da bilmiyorum. Çıktım tuvaleti aramaya, indim zemin kata baktım üstü camlı bir tane kapı var. Herhalde dedim bu. Kapıyı bir açtım patronun ensesini görmemle kapıyı kapatmam bir oldu. Bir taraftan kıvranıyorum, bir taraftan düşünüyorum patron hatırlıyor mu acaba geceyi falan diye. Kapı açıldı, patronla göz göze geldik. Soru sormasını bekliyorum. Çekildi kenara, bana yol verdi. Daldım tuvalete şar diye saldım hayvanı. Elimi yüzümü yıkadım çıktım dışarı. Patron kapıda bekliyor. Nasıl güzel uyudun mu dedi. E işte abi iyi sayılırdı dedim. İsmet dün gece için özür dilerim. İçkiyi çok kaçırmışım, seni kırdıysam özür dilerim dedi. Yok abi ne demek, benim bir kusurum olduysa ben özür dilerim dedim. Yengenin gece patrona çatara çutara verdiği patronun kedi gibi miyavlamasından belli oluyordu. Her neyse beyler, patron ben çıkıyorum İsmet, size iyi eğlenceler deyip gitti. Çıktım arkasından kendime geleyim diye bir sigara içtim. İçeri girdiğimde yenge hala gecelikle dolanıyor. Günaydın İsmet dedi. Günaydın yenge dedim. Nasıl güzel uyudun mu dedi. Harikaydı yenge, sen uyuyabildin mi patronla, problem çıktı mı dedim. Boş ver sen orasını, demek güzel uyudun dedi. Evet yenge dedim. Peki ya uyandırma servisi nasıldı dedi. Ne oluyordu lan? Bu ufaklığın kafasına göre yaptığı bir saçmalık diye düşünürken olay organize çıktı. Anlamadım yenge ne servisi dedim. Anladığını biliyorum ama bu konuda üstüne gelmeyeceğim. Umarım seni rahatsız etmemişizdir dedi. Diyecek bir şey bulamadım yine beyler. Olaya anlam vermekte gitgide zorlaşıyordu. Neyse cevap vermek zorunda değilsin. Hazır mısın bakalım dedi. Hazırım yenge. Hadi siz de hazırlanın dedim. Biraz saçma sapan cilveli gülüşmelerden sonra yenge ben hazırlanayım o zaman deyip çıktı yukarı.
Ben de geçtim mutfağa ayılayım diye bir Nescafe yaptım. Kahveyi yudumlarken kızlar indi aşağı. Küçük biraz çekingen tavırlar sergiliyor. Büyük ise tamamen ukala. Küçük geçti oturdu salona. Büyük geldi yanıma. Damat bir kahve de bize yapar insan dedi. Kızım dedim ne diyorsun saçma sapan konuşma. Göz kırptı ve ben isterdim ama ne yapalım büyükler böyle uygun gördü. Bu güzelliğe ömrünün geri kalanında baldız diye hitap edeceksin dedi. Ulan diyorum bunlar baya baya organize olmuş. Beni aileye damat diye alacaklar. Neyse yenge hazırlandı indi. Büyük kıza kahve yapmadım. Tak isindi bu kırkalası. Arabanın anahtarı bendeydi. Uzattım yengeye. Yenge dedi bugün patron benim. Her şey benden. Şoförlük senden. Eyvallah dedim. Geçtim direksiyona. Yengeyle büyük kız anında kumpası vurdu. Küçük kız yanıma kilitlediler. Ses çıkarmadım. Yenge navigasyonu ayarladı. Ön tarafa uzattı. Arabayı çalıştırdım. Navigasyondaki hatun sağ diyor sağa, sol diyor sola dönüp dönüp duruyorum. En son ormanlık bir yola girdik. Dedim bunlar beni tutacak, bağlayıp kan gelene kadar gibecek. En son düzlüğe çıktık. Müthiş bir kahvaltı mekanı ama yok böyle bir şey. Bizim gibi parasız binler böyle mekanların yerini yurdunu, adını yolunu bilmez. Mekana bir girdik zengin aile. Herkese isimle hitap ediliyor filan. Ben kendimi artık iyice sünope gibi hissettim. Dedim aklımı gibiyim. Yandan vardı geldim. Fakirsin oğlum sen. Bu sana uygun bir yaşam tarzı değil filan. Sigarayı arabada unutmuşum. Kalktım masadan garsonun biri atladı önüme. Abi nereye filan dedi. Arabaya geçeceğim sigaram kalmış dedim. Abi ben alayım dedi. Lan dedim ben de seninle aynı işi yapıyorum. Yanlış kişiye köpek oluyorsun. Git masanın geri kalanına şov yap. Olur mu abi böyle şey filan ben giderim dedim gittim. Gittim arabadan aldım paketi. Yaktım bir tane kaderime gelmişime geçmişime sövüyorum. Yok lan diyorum bu hayat bana göre değil. Gitti sen bak garsonlar filan arabanın başında sigara bitti. Bir tane daha yaktım yavaş yavaş yürüyorum mekana doğru. İçeri bir girdim bütün atmosfer değişmiş. En iyi şef geldi yanıma. Fikret Bey hoş geldiniz. Az önce ilgilenemedim kusuruma bakmayın lütfen filan. Bozuntuya vermedim artık belli ki istihbarat alınmış masadan. Kahvaltıyı yaptık filan kalktık gidiyoruz. Lan dedim hesap ödenmedi. Ne yazık ki hesap vermek bir tek bizim gibi fakirlerin dünyasında geçerli pampalarım. Yenge dedim hesap saçmalama İsmet biz para ödemek için onların ayağına gitmeyiz dedi. E nasıl olacak o işte yedik içtik gidiyoruz dedim. Faturasını gönderirler bizim mekana ödeme yapılır dedi. Süt olduğum için suratım düştü. Yenge bu durumu anladı. Canımın sıkılmış olduğunu gören yenge çekti beni kenara. Canını sıkacak bir durum yok İsmet. Bu duruma alışacaksın dedi. Ne alışması yenge dedim. Ben patronumla evlenmeden önce hayvanların tezekleriyle uğraşıyordum dedi. İyi de yenge ne alakası var benimle? Ben neden alışıyorum ki bu duruma dedim. Bazı şeyleri sen değil başkaları senin yerine seçer İsmet dedi. Yenge ne üzerine konuştuğumuzu inan ki anlamıyorum dedim.
Anlayacaksın İsmet, sadece biraz sabır dedi. Beyler bindik arabaya, çıktık yola. Navigasyon ayarlandı. Yine ölümüne sürüyorum. Navigasyondaki kara hedefinize vardınız dediğinde kafayı kaldırıp baktım. Otomatik kapılı bir otoparkın kapısı yukarı doğru açılıyor. Yenge arkadan seslendi. Gir İsmet dedi. Girdim içeri, ulan içerisi araba galerisi gibi. Birçoğumuzun böyle internette bile görmediği arabalar kaynıyor. Plakaların çoğu yabancı. Yenge tarif etti. Gittim baktım plakalı bir otopark. Bizim arabanın plakasıymış. Geldiğimiz yer bir yat limanı beyler. Böyle muazzam yatları ben T V'de falan bile görmedim. İndik arabadan, full şekil abiler falan karşıladı bizi. Herkesin giyim kuşam on numara beş yıldız. Benim üzerimde ise kotun indirimlerini bekleyip aldığım bir kot pantolon, bir givindirik gömlek var. Büyük kız Starbucks'tan bir şey isteyen var mı dedi. Biri diyor latte macchiato, biri karamel macchiato. Bana sordu, ben de şekersiz bir şeyler al dedim. Ne bileyim de buna koyayım, hayatımda Starbucks'a girmemiştim. Buraya istihbarat yolda verilmiş, önüme gelen herkes İsmet Bey çekiyor bana. Her neyse güzel bir kahve geldi. Karton bardakta haldır huldur içtim. Limana doğru yürüdük. Karşımda olağanüstü muazzam bir yat, üzerinde bizim patronun soyadı. Dedim anasını bilmem neyi. Neyse çıktık yata, kaptan mürettebat filan hepsi iki büklüm karşımızda. Yenge her şey hazır mı filan dedi. Hazır efendim diye net cevapladılar. Tamam o zaman yolcularımıza iyi bakın dedi. Büyük kızı aldı yanına, indi yata, ben de kaldım ufaklıkla. Ne oluyor demeye kalmadan yat çalıştı. Limandan çözüldü halatlar, yavaş yavaş açıldık denize doğru. Döndüm ufaklığa, dedim amaç ne? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ufaklık döndü ve dedi ki anlatacağım. Bayağı açıldık beyler. Mürettebattan bir eleman geldi. Jos şampanyayı patlattı. Benim mide foseptik çukuru gibi oldu. Akşamdan bira, viski, vodka, sabah kahvaltı kahve. Ben dedim varsa bir tane bira alayım. Bira olarak ne arzu edersiniz ne demekti buna koyayım. Denizin ortasındayız. Ne kadar çeşit olabilir ki? Muhallaklık olsun diye Corona Cerveza dedim. Derhal İsmet Bey diye gitti. Bir geldi. Ahan da Corona Cerveza buna koyayım. Dedim ki İsmet bu aralar hayatındaki hiç kimseyle aşık atmasan iyi olur. İçtim birayı, hala ufaktan bir şeyler anlatmasını beklerken yemek hazır diye eleman yanımıza geldi. Heh dedim, bir o eksikti. Neyse geçtik masaya oturduk. Aşçı geldi, kapaklı zımpırtılar var ya onların içinde getirdi bir şeyler. Bir açtı kapakları, yemeğin kokusu beni benden aldı. Ulan bakıyorum tavuklu bir yemek ama içinde bu zengin çerezleri, kaju fıstığı onlardan filan var. Soya filizliymiş, öyle bir değişik saplı bir olay var. Ama bir lezzeti var, sormayın anlatamam. Yemeği de yedik, dedim artık anlatacak mısın? Tamam dedi, anlatıyorum. Dinliyorum dedim. Bak şimdi annem sen bizim restoranta ilk geldiğin günden itibaren gözlemliyordu dedi. Annen doğru düzgün restoranta durmuyor bile ufaklık, saçmalama dedim. Kamera sistemi filan her yerden izleyebiliyor. Aynı zamanda dinleyebiliyor da dedi. Bu aslında benim de dikkatimi çekmişti. Güvenlik kamerası amaçlı kullanılan kameralarda ses kablosu da vardı. Fakat genelde bunların montajı yapılmaz diye biliyordum ve önemsemiyordum. Derken telefon çaldı. Arayan yengeydi. Yengenin ilk dediğini duydum. Sonra ufaklık yan taraftaki ses tuşlarıyla sesini kıstı. Telefon açılır açılmaz saçmalama istersen ufaklık dedi yenge.
Konuşmanın gerisi tamamen anne anladım peki anneciğim gibi şeyler. İyice ilişkilendim. Telefonu kapattı. Gözüyle yattaki kameraya işaret etti. Ulan karı beni nerede olsam gözetliyordu ve bu gerçekten çok rahatsız ediciydi. Bu duruma tahammül edemediğim için yengeyi aradım. Dedim ki ne yapmaya çalışıyorsunuz? Gel yüz yüze konuşalım anlat. Yeter ki bana oyun çevirmeyin dedim. Tamam İsmet dedi. Telefon kapandı. on saniye içinde kimsenin ağzından bir şey çıkmadan bizim yatın rotası değişti bile. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve bir sonraki bölümden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, esen kalın.